AKP'siz koalisyon seçeneklerini ortadan kaldırıyorlar. Meclis başkanlığı seçiminde AKP'nin önünü açıyorlar. AKP politikalarının bir kez daha Türkiye'de hakim olması için Milliyetçi Hareket Partisi örtülü bir destek sunuyor. Fakat bunu aleni ve açık bir şekilde AKP için yapıyoruz diyemedikleri için HDP'ye saldırarak, düşmanlık, ötekileştirici dil kullanarak yapma gayreti içerisindeler. Söyledikleri her şeyin altında bir AKP sevdası yatıyor. Bu çok iyi anlaşılıyor. Tabii takdir kendilerinin. Kendi siyasetlerini ya da siyasetsizliklerini biz belirleyecek değiliz. Halkların Demokratik Partisi bildiği, inandığı, arkasında durduğu ilkeler doğrultusunda dürüst siyasetini yapmaya devam edecek. Bütün bu olanlara rağmen, bütün bu söylemlere, ağır ithamlara rağmen bizim duruşumuz şudur. Ülkenin sorunlarının çözümü için, yurttaşlarımızın özgür geleceği için biz Milliyetçi Hareket Partisi ile ülkenin her sorununu aynı masada oturup konuşmaya da hazırız. Bizim siyasetimiz budur. Biz kimseyi düşmanlaştıran, yok sayan, itibarsızlaştıran, seçmen iradesini, halkın iradesini hiçleştiren bir tutum içerisinde olmadık, olmayız. Ucuz bir politika bize yakışmaz, partimize yakışmaz. Halk bizi ülkenin sorunlarını çözelim diye parlamentoya gönderdi. Bunun için oy verdi. Biz bunun hakkını vermek istiyoruz.